Tadarken nelere dikkat etmeliyiz? Bir kere keyif aldığınız kahve sizi mutlu eder. Starbucks'ta acı tatlarla aldım. Ben en kötüden başlayabilir miyim? Çok da şaşırtmadı dersem bir düşman da aldık ama <laughs> benim tercihim değil. Merhabalar, Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Cenk Girginol. Yaklaşık yirmi yıldır kahve sektörünün içerisinde hem kahve danışmanlığı hem gastronomi yazarlığı ve kahveci denebilecek böyle tadımlarla beraber uğraşan bir insan olarak karşınızdayım. Bugün bence çok eğlenceli ve keyifli bir video gerçekleştireceğiz. Tadım yapacağız. Birçok kahve markasının tadımlarını yapacağız. Ekip kesinlikle bana da söylemedi. Hangi kahvenin ne olduğunu buradan göremiyorum. Ve yapılan tadımın da şu iyidir, şu kötüdürden ziyade biz nelere dikkat etmeliyiz? Bize hangi tatlar, aromalar keyif verir? Bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Onun için çıkan sonuçların inanın ben de ne olacağını bilmiyorum. Belki çok kötü denebilecek bir kahveyi çok iyi, çok iyi denebilecek bir kahveyi çok kötü diyebilirim. Ama buradaki amaç bizim hangi aromalar ya da hangi lezzetleri keşfetmeye çalıştığımızı sizlerle keyifli bir şekilde paylaşmak. O zaman ilk kahveden başlayacağım. Tabii burada tekrar söylemekte fayda var. Biz tadım yaparken bir kahveyi, daha doğrusu tadımlarken ya da bu bizim hoşumuza gidiyor ya da gitmiyor derken belki de ben sade kahve sevmiyorum da aromalı kahveleri ya da sütlü kahveleri seviyorum. Bu kişiden kişiye değişir. Biz tadarken nelere dikkat etmeliyiz ya da neyi aramalıyız, belki de yolculuğu olacak bu. Hani çok detaylı bilgiler vermemizi çok da beklemeyin. Burada yirmi yıllığı ya da sayfalarca yazılan bir kitapları e, burada on beş yirmi dakikalık bir videoda haliyle size aktarmam mümkün değil. Ama e, şöyle bir baktığımızda o kahveyle ilgili şöyle bir detay analizlere doğru gidelim. Bakalım ilk kahveden başlıyorum. E, bu arada kahveleri denerken bu yemeklerde de geçerli gastronomide. Çok sıcak e, kahveleri denediğinizde alacağınız lezzetler daha azalır. Yani kahveyi yaklaşık altmış altmış beş santigrat derecelere düşürürseniz kahveden ilk o tadımlama anında alacağınız o aromaları, e, arkadaki lezzetleri, o kahvenin body'si dediğimiz gövdeyi daha rahat hissedebilirsiniz. Onun için bir miktar soğutmanızda fayda var. bir dakika, iki dakika kadar beklemenizde. Şimdi tadalım bakalım. Ha, bu arada bol havayla almakta fayda var ki bütün ağız çeperlerine ve dil ve damağa iyice yayılsın. Ben o tatları, o lezzetleri alabileyim. Şimdi benim bu kahvede ilk aldığım orta yumuşaklık, yani body'si orta diyebiliriz buna. Ee, çok sert bir kahve değil ama tadarken bir ağız içerisinde yutaktaki bir e, tat önemli. İki, yuttuktan sonra kalan aftertaste dediğimiz bize vuran tatlar önemli. Bu kahvede arkada ufak acılıklar alıyorum. Yani beni kendi adıma çok tatmin eder mi? Çok tatmin etmeyebilir. Yani orta seviye bir body, orta seviye bir gövde. İçilmeyecek bir kahve değil ama arkada acı tatlar geliyor. Yani şu yutak kısmında, dilimin arkasında acı lezzetler vuruyor. Benim keyfime göre diyeyim. Bu kahvedeki o acılıklar beni biraz rahatsız ediyor. Tercih eder miyim? Çok fazla tercih etmem. Hani on üzerinden beş verebilirim bu kahveye. Bakalım diğerleri nasıl çıkacak.
Çok merak ediyorum. İkiye geçiyoruz. Tabii kahveyi tadarken ana noktalardan bir tanesi bizim bir koku tadımımız da var. Yani o kokuların da bize hoş geliyor olması lazım. Sadece ağız içerisindeki tadım değil, tamamlayan şey koku diyebiliriz. Çok hafif bir kahve. Bir tane daha alacağım yudum. Hafif meyvemsi tatlar geliyor arkadan. Mesela bu diğer taraftaki acılık kadar acılığı yok. Meyvemsi tatlar var arkada. Ama gövdesi dediğimiz, yani içerken ağız içerisindeki o viskozite bir miktar düşük geldi bana. Belki espresso ve americano ağırlıklı içen bir insan olduğum için her türlü filtre kahvede bu düşüklüğü yaşayabilirim ama genel olarak bakıldığında bir filtre kahve kriterinde bir tık düşük geldi. Ama içim keyfi olarak bakıldığında diğerine göre bir tık daha iyi diyebiliriz. Arkadaki o lezzet fena değil. Bu altı olarak değerlendirebiliriz bunu. altı verdik. Bir düşman daha oldu şu anda. <laughs> Üçüncü kahveye geçiyoruz efendim. Yalnız bu arada bir su içmekte fayda var. Çünkü hem yemeklerde, gastronomide hem de kahveler arasında bir deneme yapıyorsak biraz ağzı nötralize etmekte, tatlarda fayda var. Onun için açtıktan sonra bir ufak suyumdan da alayım ki doğru tadım yapalım. Hmm. Bakışlar üzerimde. Zengin bir kahve. Yani içerik olarak bakıldığında gövde bence çok çok doğruya yakın. Arkadan çok güzel hem çiçeksi hem ama turunçgil diyebileceğimiz meyvemsi lezzetler var. Zengin bir kahve ve ağızda bıraktığı hissiyat güzel. Diğer ikisini daha bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum ama içebileceğim aradığım özellikleri barındırıyor mu? Kısmen barındırıyor ve evet, arkada bıraktığı o lezzet ve tat hoşuma gitti. Yani şimdi onun üzerinden böyle puan vermek zor. Yani sanki böyle işte bu kahvenin değeri bu, bu kahvenin değeri bu. Hayır, benim içici olarak ve tüketici olarak evet on üzerinden yedi ya da sekiz, sekiz verebilirim buna. Yani bu bir filtre kahvede aranılan özellikleri şöyle barındırıyor. Yani içtiğiniz zaman ağız içerisinde bir dolgunluk var mı? Var. Rahatsız edici bir dolgunluk değil, serte kaçan, düşük ya da böyle su gibi halk arasında dediğiniz kısımda da yok. İçtikten sonra önemli olan şu gırtlakta ve yutakta o acılığı bırakmaması ve birkaç lezzeti birden alıyor olabilmem. Bu floral çiçeksi tatlar olabilir, işte çikolata, badem, ceviz tarzı tatlar olabilir, meyvemsi tatlar olabilir. Ben birkaç lezzeti birden bu kahvede alabildiğimi düşünüyorum. Onun için bu kahveyi sekiz verebilirim. Gayet keyifli gibi duruyor. Şimdi dördüncü kahveye geldik. Bakalım bu nasıl çıkacak?
Bunda da ilk iki kahveyle kıyasla, yani yaptığımda şu üç kahvede ilk iki kahveye yakın bir tat var. Şöyle bir tat var. Çok düz. Hani bizim flat dediğimiz o tat serileri içerisinde çok düz tatlar. Çok rahatsız edici bir acılık yok. Aldığım ekstra bir aroma da yok. Ekstra bir değer de yok. Evet, çok gövde orta, ortanın altı bile sayılabilir. Ama e, ileriye giden bir tat yok. Bunun için de vereceğim herhalde on üzerinden beş olur diye düşünüyorum. Bir düşman da kazandık. Beşinci kahveye geçiyoruz. Son kahve. Ee, orta seviyelerde bir gövde var. İçerken size hani ben buradayım diyor. Fakat lezzetsel olarak bence yani çok dolgun değil. İçilmeyecek gibi değil ama çok dolgun değil. Yani o beni orada rahatsız eden altı verebilirim. Hani burada diğer kahvelerle kıyasladığımda evet şu anda çok daha iyi oturdu profil. Kahve seçimlerim konusunda tatlarını şöyle bir değerlendirdiğimde bu gene daha içilebilir gibi ama o acılık çok vurmuyor. Ama çok da böyle hani sizi böyle aa filtre kahve içtim, şu tatlar da içinde lezzetli olarak ve zengin olarak varmış. Çok da dedirtmedi bana. Hani bu yüzden de altı diyebilirim buna da. Şimdi tadımları yaptık ya da paketli olarak alıyoruz. Hani biz neye göre dikkat etmeliyiz, neye göre almalıyız? Ufak ufak tipler verdik ama şöyle bir birkaç ana maddede toparlamak gerekirse bir, bir kere keyif aldığınız kahve sizi mutlu eder. Birinci tercih her yerden kahve alın. Yani mutlaka ve mutlaka tek bir nokta A kafe, B kafe, C kafenin kahvesiyle hareket etmeyin. Bir butik kahveciden alın. Endüstriyel bir zincirden alın. Mahallenizdeki bir kahveciden alın. Her yeri deneyin. Mutlaka sizin çok keyif aldığınız bir lezzet ortaya çıkacak. Bunun için deneme yapıp kendi sevdiğiniz lezzeti bulmanız lazım. Yani biz profesyonel olarak bu işi yapıyoruz. Evet, bu işte bazı teorilerde ya da teknik yorumlarda bulunabiliyoruz ama işin sonuna geldiğinizde kahve keyif alınan bir şey ve o keyfin içerisinde sizin aldığınız keyif her türlü teorinin ya da teknik tabirin üzerinde. Yani kötü bir kahveden de keyif alıyorsanız varsın için o kahveye ki keyfiniz bol olsun. E, işin mantığı bundan ziyade. Şimdi ben de bilmiyorum buradan çıkacak sonuç ne olacak? Hangi kahveyi iyi dedim, hangi kahve kimi düşman aldım, kimi dost edindim onu da onu da bilmiyorum. O zaman en çok beğendiğimden başlayayım. E, dostumu bileyim, sonra <laughs> en e, haince e, planlar olacak şey. Aa. Demek ki ben daha butik tatları seviyormuşum. Ben de kendimde onu test etmiş oldum. Petra'yı çok seviyorum. E, ailece severek aldığımız bir marka. Yok, işin esprisi Petra bu sektörün üçüncü nesil kahveciler diye bahsettiğimiz o butik kahvecilerin ilk kurulum aşamasından beri var olan, benim de dışarıdan gördüğüm kadarıyla, hiç kimseyi de tanımam bu arada <laughs> Petra'dan ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla işini doğru yapan bir firma, doğru yapan bir marka. Yani birçok şeyin öncüsü oldu diyebilirim. O açıdan tebrik ediyorum. Yani bana göre de çok keyifli bir kahve yapmışlar. Şimdi fiyat biraz yüksek.
Yani bunu kabul etmek lazım. Bunu belirlerken ya bunlar da çok pahalıya satıyorlar demek çok afaki bir yorum olur. Mutlaka karşılığında bir işletme maliyeti vesaire ve yaptıkları matematiksel bir hesap ya da hitap ettikleri müşteri grubuna göre bir matematiği vardır. Ama evet, ortalamaya bakıldığında bilmiyorum diğer kahvelerinde herhalde fiyatları yazıyor değil mi altında? Yani ortalamaya bakıldığında piyasa ortalamasında biraz filtre kahve için yüksek diyebiliriz. Şimdi e, şunu çok merak ediyorum. Çünkü çok ortada kaldığım bir kahve. Heyecanla açıyorum. Coffy. Evet. <laughs> İlginç. otuz lira ortalamasında, yani olması gereken bence ortalama bir filtre kahve fiyatı bu. Evet, yani e, çok ortada durduğum bir kahveydi. Yani çünkü body ve gövde olarak çok tatmin edici olmasa da e, aroma olarak da o e, vasat seviyelerinde e, bir yorumdu. İçilemeyecek bir kıvam değil. Yani işin açığına bakarsanız bu beş kahve içinde ben bir kahve e, benim kesinlikle hani tercihim, önüme gelse hani içmekte zorlanırım diyebileceğim bir kahve var. Hani o, bu onlardan değildi ama evet, bunu görmek de ilginç. Şimdi ikinci kahvemiz, şuna doğru gidiyoruz. Üçüncü kahvemiz. Kahve Dünyası. Evet. Evet, doğru yorum. <laughs> Şimdi burada düşman olurken evet, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birini karşıma almak da güzel oldu. Teşekkür ediyorum Literat'a. Sonra bu en son bunu bunu saklıyorum. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. <laughs> Yani oradan görüyor olmanız çok haksızlık ya. Caffe Nero. Evet. Yani endüstriyel bir kahve. Hani Nero hakkında iyi veya kötü yorum yapmam mümkün değil. İşletme olarak iyi bir marka ama kahve kalitesini yorumladığımıza göre evet, bana çok hitap etmiyor ama ben bana en hitap etmeyen diye herhalde en başta acı diye yorumladığım, evet, evet. Yani dünyanın en büyük zincirlerinden biri. Çok seviyoruz kendisini, Starbucks'ın. Ama yorumlarımı yaparken korktuğum noktalardan bir tanesi acaba iyi gelir mi? Çok da şaşırtmadı dersem yorumu çok da zarar ve dava görmeden bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak baktığınızda Starbucks dünyanın en büyük zinciri. Dünyanın en büyük kahve markası ve bu konuda hiçbir şey diyemeyiz. İşletme başarıları, ülke başarıları çok iyi. Fakat kahveyi endüstriyel olarak bir standartta oldurmak zorunda. Bunu sağlayabilmesi bence bir başarı. Yani dünyanın her yerindeki o Starbucks tadını tutturabilmeniz, içebilmeniz, bu gerçekten önemli bir başarı bir marka için. Ama mesela daha koyu kavrulmuş. Ben koyu kavrulmuş kahvelerden elde ettiğim o acı tatları beğenmiyorum. Ama ben mesela kıyaslamam gerekirse Petra'daki o aldığım zengin lezzeti Starbucks'ta acı tatlarla aldım. Petra'da işini gerçekten doğru yapan bir marka ve doğru yapan markaların da sonuçlarının ne olduğunu şu anda bence çok güzel bir testte görmüş olduk. En son Starbucks'tan New York'ta içtim. Yani iki buçuk sene oldu. İki buçuk sene. Refill sistemi çok hoşuma gitti.
Alıp bir dolarla devam edebiliyordunuz aynı cadde üzerinde ve ben refill sisteminde yani en son iki buçuk üç sene yakın oldu. New York'ta içtiğimi hatırlıyorum. Efendim şimdi sıcak kahveleri tadımladıktan sonra geldik soğuk kahvelere. Soğuk kahveler son dönemlerde Türkiye pazarında çok ön plana doğru çıkmaya başladı. Bence çok güzel bir şey. Ne anlamda? Çünkü artık benzin istasyonlarında vesairelerde çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bunları alırken şimdi ben buradaki markaları yine bilmiyorum ama genel olarak baktığınızda katkı maddesiz olanları, gerçek kahvenin gerçek sütte ve gerçek aromalarıyla vesaireleriyle buluştu. Kahveleri ve markaları tercih etmenizde fayda var yorumuyla başlayabiliriz. Kafein değerlerine bakmanızda fayda var. Özellikle bu tarz şeylerde biraz kafein yüklemesi olabiliyor. Özellikle araba kullanırken daha uyanık kalma adına ya da ders çalışırken belki motive etmesi adına sizin kafein intoleransınız burada çok önemli. Hani bir günde içebileceğiniz kahve miktarı ortalamada üç fincandır. Ama buradaki kafein ortalamalarında baz alarak içip tüketmenizde fayda var. Hani tek söyleyebileceğim ön izlenim olarak bu. Şimdi en sağdakinden başlıyoruz tekrar almaya. Evet, bu sütlü bir kahve. Şekerli bir kahve aynı anda. Ben kendim çok kişisel olarak süt ve şekeri tercih etmiyorum kahve tüketimlerimde. Ya baktığınızda kahve tadını alabiliyorsunuz. Bence en öncelikli herhalde olan şey bu. Kahve tadını alıp alamadığınız. Sütün içerisinde hissedebiliyorum. Şeker çok aşırı değil. Bana biraz fazla gelse de ortalamalarda çok aşırı değil. Yani ben kahveli bir ürün olarak tercih eder miyim? Ederim yani on üzerinden buna altı ya da yedi verebilirim diye düşünüyorum. Şimdi diğerlerini tatmadan, daha doğrusu bunun kıyasını birazcık da bu en sondakiyle yapmak lazım. Çünkü sütlü olması bakımından bunu yerine koyuyorum. Ben bu tarzdaki soğuk kahve karışımlarında kahvenin tadının çok ön planda olup sütün ya da şekerin çok tamamlayıcı olmasını tercih edenlerdenim. Yani bu doğruluğu yanlışlığından ziyade benim tercihlerimle alakalı. Yani ben soğuk bir kahve içiyorsam o kahvenin bütün lezzetini, hani sıcak kahvelerdeki bu nasıl o dipteki o aftertaste'teki aromaları vesaireleri istiyorduk. Ben soğuk kahvede de birazcık bunları arıyorum. Hani buradaki süt ve şeker birazcık baskın çıkmış kahveye. İçilebilir, güzel bir kıvam. Hani baktığın zaman bir içecek ama e, kahve tadı hissedilebilir ama baskın değil. Bundan böyle. Şimdi bunda süt yok. Diğeriyle tabii ki arasındaki fark bu. Kahve tadı haliyle baskın. Ama bir soğuk kahvedeki kadar bence çok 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 baskın değil. Yani olması gerektiği gibi değil. Öyle söyleyeyim.
Böyle ufak lezzetler, aromalar gelse de ben soğuk bir kahveyi eğer sütsüz, sade biçimde tercih ediyorsam o kahvenin daha sert, daha güçlü bir aroma ile önüme gelmesini isterim. Burada o güçlü aromalar yok. Yani o sertliği az buçuk hissedilebilirlik oranı tabii ki yüksek alabiliyorsunuz ama o aroma yapısını çok fazla alamıyorsunuz. Benim bu anlamda sade kahveler arasında soğuk kahve tercihlerimde çok tercih edebileceğim bir şey değil gibi geldi bana. Çünkü kahveler ilk tadımda da söylemiştim. altmış altmış beş derecelere düşürmek lazım. Yani kahve soğudukça o kahvede atıyorum bir Kenya kahvesi ise o meyvemsi ve baharatımsı tatları hissetmeniz daha kolaylaşır. Bunu sıcak kahvede alamazsınız. Bu bir cold drip ya da cold brew değildir diye düşünüyorum. on iki saatte demlenen değildir. Daha endüstriyel bir şeydir gibi geldi bana. Ama bakıldığında o aroma düzeyinin düşük olduğunu görüyorum. Buna yani beş verebilirim. Ancak vereceğim şey bu olur. Üçüncü çeşide geçiyoruz. Evet. O. Bunda bir şey var. Süt tadı çok fazla. Çok şekerli. Aşırı şekerli. Yine söylüyorum, kendimle değerlendiriyorum. Olması gereken değil ama bence olması gereken de de benim gibi insan çoktur herhalde. Yani bu kadar aşırı şekerli bir kahve. Arkada bir aroma var. Bu bir çikolata aroması olabilir. Dipten gelen. Ama süt kokusu ve süt oranı çok fazla ve çok şekerli geldi. Yani benim tercihim değil. Bir düşman daha aldık ama <laughs> benim tercihim değil. Yani benim hani bu üçü arasında tercih imkanım olsa herhalde en sağdakini tercih ederdim. Bana göre en sağda olan. Bu değil. Ama bu çok şekerli ve ağzımda hala bir şeker tadı var. Böyle bir süt ve şeker tadı hala devam ediyor. Sanki böyle bir kaplamayla böyle bütün e, damağımın içini kapladı gibi. Sanki bir şey yesem veya içsem tadını alamayacakmışım gibi bir hipnotize etkisi oldu. Onun için çok olumlu bir not veremeyeceğim. E, hayırlı olsun yani beş, beşin üzerine çıkmaz. Yani baktığım zaman tabii ki bu daha koyu, bu daha açık bir sonuç var. Ya bu çok değişken olabilir. Yani ben bunda yorumlarımı yaparken daha çok süt tadının aldığımı ve kokusunu aldığımı söyledim. Tabii ki süt oranı girdikçe açılır. Ama içindeki süt oranı mı bunu belirlemiştir? Bunlar karışım ürünler olduğu için çok net yorumlar yapamayabilir. Yani yanılabiliriz burada. Çünkü gerçek, yani standart cold brew'de demlediğiniz bir kahveyi süt ve şurup ya da aroma lezzetleriyle birleştirmiyorsunuz. Bunlar sonuçta hazır ürünler, kapalı ürünler. Ee, ama kahve tadı bakımından bu daha kahvede hissedilebilir buna göre gibi bir tat, lezzet olarak geldi. Onun için bu tercihim olabilir. Bu üçü arasında e, her ne kadar süt hiç içmesem de tercihim üçünün arasında bunu almak olurdu diye düşünüyorum. Evet, yeni bir dava konusu Türk Ceza Kanunu'nda. Şimdi bakalım ne geliyor. Ben en kötüden başlayabilir miyim?
En kötü demesek.
Evet, büyük bir marka oldu. Şu anda anlaşılıyor.
Kesinlikle dava gelecek bana. Yani ben buna inanıyorum. Ya, videoyu yayınlamama şansımız var değil mi? Yayına çıkmama. Yani ikisinde de aynı sonucu, yani bir grup şu an çok mutlu olacak. Onun farkındayım. Ee, bir grup ne kadar güzel ter bir grup, ama e, önemli olan bu muhteşem şirket e, bize sıkıntı çıkartır mı? Göreceğiz. Bu evet. Yani yorumumun arkasındayım. Yani marka içilemez değil ya da şey değil. Çünkü çok daha acı, çok daha kötü kahveler içtim. İçilmeyecek değil. Sadece karşılığı değil. Tabii ki. Ha. Evet. Yani dünyaca ünlü markalar sonuçta. <laughs> Yani yorumladığımız şey sadece Cenk Girginol'un e, yorumu ve damak tadı. E, doğru veya yanlış değil ama doğru yorumlamayı yaptığımı ben de şu an düşünüyorum markaları gördüğümde. Çok şaşırmadım. <laughs> Yani hani markaları düşünmedim. Diğer kahve markalarını düşünmek daha kolaydı. Yani sıcak markaları tadımlarken ha şunun kahvesi olabilir, bunun kahvesi olabilir ama soğuk pazarda, market pazarında birçok marka var. Hani oturup bu Starbucks mıdır, bu Nescafe midir gibi bir düşünceye gitmedim ama çıkan sonucun hani daha önce de içtiğimden dolayı evet bunun bu marka oluşu da şaşırt, Nescafe oluşu da şaşırtmadı beni. Efendim geldik bir tadımın sonuna. Şimdi burada yaptığımız hem sıcak kahveler hem soğuk kahveler hakkında bunlar benim zaten kişisel yorumlarım. Hani burada bir bilirkişi, bir teori olarak yorumdan ziyade nelere dikkat etmemizi e, gerektiğini sizlerle paylaşmak istedik. Kişisel yorumlarım da kahveler üzerinde bilmeden yapmak da çok ilginç bir deneyim oldu tabii benim için. Bu tür videolara devam edeceğiz. Gözüken o ekip çok iyi çünkü. Sosyal medya hesaplarından hem beni hem kanalı takip etmenizde de bu anlamda fayda var. Birçok bilgiyi, birçok ilginç videoyu sizlerle paylaşacağız. Şu ana kadar izlediğiniz için de çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda zaten görüşeceğiz. Ama görüşmemiz için de hem beğen butonu hem de abone olmayı da unutmayın. Herkese şimdiden sevgiler, selamlar.